Mükemmel erkeğin on özelliği. Erkekler farklı karakter yapılarına sahiptir ve her insanda olduğu kendilerine has harika özellikleri vardır ancak bazıları özellikle huzurlu ve keyifli bir ilişki yürütmek için diğerlerinden çok daha iyidir. İşte mutlu bir ilişki için mükemmel erkeğin on özelliği. Birinci. Mesaj atmayı beklemeyen adam. Aşk oyunları, özlemek, özletmek güzeldir ancak her şeyin bir sınırı var. Mesaj atmak için kasılıp kalan, sizi sıkan, cevap vermeden önce saatlerce bekleten erkeklerden uzak durmak gerekebilir. Mesaj atmayı beklemeyen, duygularını olduğu gibi ancak sınırlarını da göz ardı etmeden paylaşmayı bilen erkek mükemmeldir. İkinci. Dinleyen adam. Sizi çoğunlukla can kulağıyla dinleyen adam mükemmeldir. Bu elbette dinlemesini bilen kadın için de geçerli. Dinlenmek doğru iletişimin yarısıdır. Sizi iyi dinlemeyen biri, sizi önemsemiyordur. Tabii çok ve gereksiz konuştuğunuz o zamanları bir kenara bırakalım. Herkesin bir sınırı var. Daha da kötüsü, onunla konuşurken telefonuna bakan adam. Bunun yerine iyi bir dinleyici seçin. Duygusal zekanın ve olgunluğun bir işaretidir ve onun tam bir narsist olmadığını gösterir. Üçüncü, hedefleri olan bir adam. Bir erkek için hayatının geri kalanında kariyeri ya da yaşamıyla ilgili gelecek için öngörülebilir bir planı yoksa, bu bir tehlike işareti olabilir. Büyümek ve hedeflere ulaşmak bir erkekte harika bir özelliktir. İkiniz bir bağ ve aynı hedefleri paylaştığınız zaman, bir çift olarak hırsı ve kişisel gelişimi teşvik edecek ve sizi daha da bağlayacaktır. Sizinle birlikte gerçekçi hedefleri olan bir adam mükemmeldir. Dördüncü, sizi eşit gören bir adam. Sizden daha akıllı olduğunu düşünüyorsa, küçümseyici davranıyorsa veya onun için yemek pişirmenizi, onun için temizlik yapmanızı ve çamaşırlarını yıkamanızı bekliyorsa, kendinize bir iyilik yapın ve gitmesine izin verin. Seni eşit gören, çamaşırları katlayacak veya bulaşıkları senin gibi yıkayacak bir erkeği hak ediyorsun. Sizi her anlamda eşit görebilen ve buna uygun davranan bir adam mükemmeldir. Beşinci, ne istediğini bilen adam. Kararlı, sizi yarı yolda bırakmayacak ve yapamayacağı sözler vermeyen bir adam mükemmeldir. Ne istediğini sizin biliyor ve onu almaktan korkmuyor ve onu korumak için yapması gerekeni yapıyor. Her zaman değerinizi bilecek bu adamı tercih edebilirsiniz. Altıncı, uzlaşmaya istekli adam. Ortada buluşmak için hepimiz fedakarlık yaparız. Bu, sağlıklı bir ilişki içinde olmanın en büyük parçalarından biridir. Konu ayrılıklarına rağmen uzlaşmaya istekli adam mükemmeldir. Uzun soluklu mutlu bir ilişki için aramanız gereken en önemli özelliklerden biridir.
Yedinci. Maço olmaya çalışmayan adam. Zehirli erkeklik en kötüsüdür ve konu erkeklerle çıkmak olduğunda çok ciddi bir sorundur. Gelişime açık, erdemli, kendini ve duygularını tanıyan adam mükemmeldir. Duygularından korkmayan ve bunları sizinle dürüstçe paylaşabilen bu erkekle mutlu bir ilişki yolunda ilerleyebilirsiniz. Sekizinci. Seni değiştirmeye çalışmayan adam. Sizi olmadığınız bir şeye dönüştürmeye çalışmayan adam bir mücevherdir. Birini gerçekten seviyorsan, onu yüzde yüz kabul edersin, tüm kusurlarıyla. Hatta kusurları onları daha çok sevmenize neden olabilir. Dokuzuncu. Makyajsız bir tişört içinde sana en çok hayran olan adam. Saçlarınız makyajsız gelişigüzel bir topuz, eşofman ve tişörtün içindeyken sizi seksi buluyor. Böyle anlarda sizi, süslenip en iyi resmi kıyafetinizi giydiğiniz zamanlardaki kadar muhteşem ve inanılmaz buluyor. Gerçek aşkı fiziksel takıntılarla karıştırmayan adam mükemmeldir. Siz yine de kendinize en azından öz bakımınız konusunda özen göstermeyi ihmal etmeyin. onuncu. Evlilikten korkmayan adam. Bir erkek, makul bir flört süresinden sonra evlilik hakkında konuşurken ters yönde koşarsa, bu pek iyi bir işaret değildir. Ama bir erkek bu konuda konuşmaya açıksa ve çıldırmıyorsa, ona bir şans vermeye değer. Ne de olsa, bunu hayatını seninle geçirmek için gelecekteki bir fırsat olarak görecek ve konuyu sohbette eğlendirmekten mutluluk duyacaktır.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just